Spor Türkiye ekranlarına hoş geldiniz. Sporu Yöneten Kadınlar programıyla tekrar karşınızdayız. Bu sefer çok renkli bir konuğumuz var. Ee, aslında ben sizi baş başa bırakıp e, <laughs> çekilmek istiyorum. Öyle bir şey yapalım mı sana sürpriz Melisa? Kendisi Melisa Çağlar, e, Türkiye Milli Takım Buz Pateni antrenörü.
Fince bir şeyler mi dememi istiyorsun?
Çok genç yaşında çok güzel başarılara imza atmış. Hem spor alanında çok öncü, genç kızlarımıza da rol model olabilecek. Hem enerjisi e, ve gerçekten e, kattığı güzel değerlerle, bize paylaştığı anılarla çok keyifli bir program geçireceğimize ben eminim. Melisa Çağlar, seni bir tanıyalım.
Ben de çok eminim.
Hoş geldin.
Merhaba.
Evet, şimdi bize renkli kişiliğine bahset lütfen.
Adım Melisa.
Sen kimsin?
Ben Melisa'yım.
Hı hı.
İstanbul'da doğdum. Ee, Finlandiya'ya altı yaşında taşındım. Annem hep benim buz patenci olmamı hayal etmiş. Kendisi Ordu'dan. Ee, hep bunu hayal etmiş ve beni bir buz patenci yapmış. Ee, yedi sekiz yaşında buz patenine başladım. Ondan sonra da buz pateni maceram oradan başladı.
Peki şimdi aslında e, Finlandiya var e, hikayende.
Evet.
Bir ailen hani hem Türkiye'de aynı zamanda Adanalıyım dedi.
Hı hı.
Biraz önce biz <laughs> ekibimiz, reji, herkes şaşırdık, şok olduk. Öyle bir güzellik var.
Adana, Karadeniz diyelim.
<laughs> Aynen, Adana Karadeniz.
Aynen.
Aynı zamanda Finlandiya, Fince biliyorsun, İngilizce, Türkçe.
Evet.
Bize bu e, nerelerde ne kadar yaşadın, İsveççe'de varmış <laughs> arkadaşlar pardon.
İsveççe.
Bize nerelerde ne kadar yaşadın bir böyle bahseder misin hayat hikayende?
Ee, doğduktan sonra işte yedi sekiz yaşında ben Finlandiya'ya taşındım. Babamın işleri orada başladı. Ailecek oraya taşındık. Ee, ondan sonra hep Finlandiya'da yaşadım. Ee, son sezonum, e, yarıştığım sezon İsveç'teydi. Orada milli takımda kaydım. Yani hep Helsinki'de yaşadım, ondan sonra İsveç'te.
Kaç senedir? Helsinki, Türkiye, şimdi aynı zamanda Ankara'da yaşıyorsun şu anda.
Şu an Ankara'da yaşıyorum, evet.
Peki neden buradasın? Yani Türkiye'ye ne düşündürdü seni gelmenin sebebi nedir burada?
Şu an ikinci üniversite eğitimimi görüyorum. Ee, korona oldu. Korona, korona dolayından da e, online oldu okulum. Ee, eski milli takım kurucusu Zeynep Aydın vardı. O Amerika'ya gitti antrenörlük yapmaya. Ben de onun yerine geldim.
Peki nasıl buldun? Yani burada yaşam nasıl? Finlandiya ile böyle bize biraz e, bahseder misin? Hani minik kıyaslama söyleyeceğim sana.
Çok değişik. Disiplin farkı aşırı büyük, çok büyük.
Hı hı.
Finlandiya'da buz pateni yaptığında insanlar yani hayat hayatında hiçbir şey değiştirmiyor. Eksi yirmi olduğunda bile dışarı gidiyorlar, buz pateni yapıyorlar. Burada asla öyle bir şey yok. Komik bir şey anlatabilir miyim?
Evet, lütfen anlat.
Ben burada şoka uğradım. Şimdi e, benim üç tane takımım var. En büyük takım var. Sonra küçük alt, alt e, yapı takımları var. Onlardan en küçük takımımdan e, veliler e, buz pateni yaptırmaya getirmek istemediler çünkü futbol izlemek istediler.
<laughs> Peki sen de tabii ki bu yani sana çok iyice farklı geldi değil mi?
Evet. Evet, evet.
Türkiye'de, Finlandiya'da böyle bir kitle yoktu.
Yok. Yani çalışma morali çok daha büyük orada.
Motive olarak aileler burada daha mı az ya da hani onu nasıl değerlendiriyor?
Evet.
Yani
Yani orada buz pateni imkanı çok çok daha büyük. Burada çok çok daha az.
hı hı.
Yani şu an çok gelişti. Ama önceden mesela hiç yoktu.
Türkiye'de değer veriliyor mu peki sence buz patenine? Yani buz patencilere, profesyonel buz pateni sporuyla ilgilenen. Bir de neden buz pateni? Onu çok merak ediyorum. Yani annen istiyor diye mi yoksa?
Ya annem yönlendirdi, evet.
Hı hı.
Her zaman gerçekten buz patenci olmamı istemişti.
Yani ben de oldum. Kendimi buzda yani çok güzel hissediyorum. Benim passion, yani passion ne Türkçesi? Tutkum.
Ee, tutku.
Evet, tutkum. Yani kendimi gerçekten buzda çok e, iyi hissediyorum. Küçüklüğümden beri aşırı aktif bir sporcuydum. Yani sürekli spor yapıyordum, sürekli hareketteydim, yemin ederim. E, düz duvara tırmanıyordum. E, yani o kadar. Keman da çalıyordum ben küçükken ama o beni sakinleştiremedi. O yüzden buz patenine devam ettim.
Sana daha hareketli bir şeyler. Peki hep buz pateni mi devam edeceksin?
Evet.
Gelecekle ilgili düşüncelerin hakkında var mı planların?
Dediğim gibi iki bin on sekizde buz patenini bıraktım. Ee, koçluğa devam ettim. Ondan önce e, future plans, yani gelecekteki üniversite education'ıma daha çok konsantre olmaya çalıştım.
Gelecek. Hı hı.
Yani ona konsantre oldum. Birdenbire de yani identitetimi, yani identitet, ident, evet, kimliğimi e, kaybetmek istemedim.
Kendi kimliğine daha. Hı hı.
E, yani buz pateni her zaman içimde olan bir şeydi. O yüzden de bunu kullanmak istedim. Türkiye'ye de getirmek istiyorum bu sporu. Yani burada da geliştirmek istiyorum çünkü burada bilinen bir şey değil.
Evet. Peki koçluk nasıl? Yani hem çok genç yaşın bu arada. Aynı zamanda bir yani koçluk, antrenörlük böyle bir şey e, bana açıkçası çok çekici. Yani çok dikkat çekici geldi. O yüzden Melisa'ya ben program için ulaştım. Hatta fotoğraflarına bakınca da hem yurt dışı var hem burada buz pateni, antrenörlük ve yaşı çok genç. O yüzden ben bunu merak ediyorum. Aynı zamanda kanalımızı bir beğenip abone, senden beğeni isteyelim hadi. Kanalımıza beğeniyi bu sefer Melisa <clears throat> söylesin bence.
Yapıyorum.
Kanalımıza lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. Kaç beğeni gelsin Melisa? Seni izleyenlerden kaç beğeni beklersin?
Yani herkes gördüğünde beğensin umuyorum yani.
Evet ama daha yani bir sayı verseydik beş yüz, beş yüz, beş yüz diyelim.
Say.
Sen iki yüz miyiz?
beş yüz çok az ya. Türkiye'de popülasyon kaç, sen kaç diyorsun? <laughs> Çok.
<laughs> Tamam, o zaman iyi, o zaman sen e, git gittikçe arttırırsın. Bakalım program şimdi izlendikçe belki senin...
Evet. Yani bence bu programda sen çok başarılı olacaksın. Yani çok güzel bir konsept.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok beğeniyorum ve kadınlara daha çok değer verilmesine inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Yani değer verilmesi gerektiğine inanıyorum.
Evet, çok doğru. Peki tam kadınlar demişken kadınlar, ya bu sporda kadın sporu erkek sporu diye bir şey yok değil mi şimdi buz pateninde? Bunu nasıl?
Benim milli takımda iki tane erkek sporcu var.
Hı hı.
Yani öyle bir ayrıntılık yok. Daha
Şöyle saçını yap da yüzünü görelim. <laughs> Evet.
Evet. E, takımda iki tane erkek sporcu var. Öyle. Yani daha çok erkekler de bu spora gelmeye başladı. Bireysel olarak artist, yani buz pateninde daha çok sürekli erkek vardı zaten.
Hı hı.
Ama şu an e, senkronize olarak da gelmeye başladılar. Yani takım sporuna da dahil olmaya başladılar.
Peki an- e, hangi ülkede daha çok bu yoğunluğu var bu sporun biliyor musun? Yani en böyle popüler olduğu.
Evet. Finlandiya işte. E, Avrupa'da yapılıyor.
Kakao.
Kanada'da. <laughs> Evet.
Çok güzel.
E, Rusya çok profesyonel.
Peki oraya da gidip gelecek misin? Devam edecek misin bunu orada yapmaya?
Evet, e, şu an aslında Kanada'da Dünya Şampiyonası olacak iki bin yirmi ikide. O çok büyük bir böyle goal, hedef.
Hı hı. Onu onu hedefliyorsun.
Evet.
Çalıştırdığın kaç tane öğrenci var? Kadınlar yani kaç yaşında başlıyorlar daha çok?
Hı hı. Normalde genelde buz patenine çok küçükken başlanıyor. Ee, bu spora genelde dört beş yaşında başlanıyor. Yani çok, ben sekiz yaşındaydım ama çok yani gelişmek istedim. O yüzden çok kısa bir süre içinde bir başarı elde ettim. Ee, başlıyorsun küçükken, ondan sonra devam ettiriyorsun. Yani çok ilerideki yaşa kadar yapabilirsin bu sporu. Zaten Yani annem bile yapıyor hala.
Çok güzel. Peki Türkçe'de zorlandın mı ya da kaç tane dil konuşuyorsun şimdi?
<laughs> Aksanım var, anlıyorsunuz. Görüyor musunuz?
Çok güzel.
Evet.
Bence çok güzel. Kaç dil konuşuyorsun?
Fince, İngilizce, e, İsveççe, İsveççe, İngilizce, <laughs> Fince, Türkçe.
Biraz var sesini duyalım. <laughs> Pekala. Bunları Türkiye'de popülasyon olarak yani Fince bilen çok azdır değil mi? Ya da İsveççe.
Evet.
Hiç bilen ne denk geldi mi böyle Türkiye'de?
Komşum Büyükelçi, Finlandiya Büyükelçisi Ankara'da.
Tam denk gelmişsin.
Tam denk geldi.
<laughs> Gerçekten. <laughs> Çok iyi. Ankara'yı seviyor musun?
Ankara'yı ben yani sevmeyeceğimi sanıyordum ama gerçekten bayıldım yani. Bir tek deniz eksikliği var. Deniz için de İstanbul'a haftada üç kere geliyorum.
Doğru.
Haftada üç kere vaktim olduğunda geliyorum, düzelteyim.
Peki programın nasıl? Gün içinde güne başlıyorsun, ne yapıyorsun? Ya da böyle hani aylık takviminin yoğunluğu nasıl? Yani bir sporcu olarak.
Ee, tuvalete gitmem bile alarmlı benim.
Hı hı.
Ee, o kadar. Yani gerçekten su içmelerim. Gerçekten her şey alarmlı.
Şey uygulaması var mı?
Yani çok org...
Su iç uygulaması.
Normal alarm app'i kullanıyorsun, öyle koyuyorsun.
Heh, okey.
on üç otuzda böyle yapıyorsun. Onun gibi.
Çok güzel. Peki sporla birlikte başka şeyler yürütüyor musun Melisa?
Ee, üniversite okuyorum.
Hı hı. Ne okuyorsun?
Ee, stajımı şu an Özaltın Holding'de yaptım.
Hı hı. Ne okuyorsun?
Orada belki devam edeceğim. Şu an işletme ticaret okuyorum ve hukuk okumuştum.
Evet, önceden de hukuk okumuştum bu arada, değil mi?
Evet.
O da yurt dışında üç sene.
O da Helsinki'de. Yine Helsinki'de devam ediyorum. Ee, ama online olduğu için burada yaşayabiliyorum. Şimdi biraz daha git gel olacak gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bir e, altı ay boyunca daha devam ettirebileceğim.
Hı hı.
Online şekilde, ondan sonra bakacağım artık. Yani gelecek bir tık bulanık gözüküyor.
Peki Türkiye Türkiye'de devam edecek misin peki bu?
Devam etmek çok istiyorum.
Hı hı.
Ee, bu sporu gerçekten yani team vizyonumun bir derece almasını istiyorum. Yani ondan önce bir yere gitmiyorum.
Bu e, sporla birlikte bir hedefin var. Mesela şu buz pateni şu alanda şunları yapmak istiyorum gibi Türkiye. Yani neler yapılabilir buz pateniyle? Hani işte olimpiyatlar dedin artık e, takım olarak ne zaman kat onu bir
Evet. Evet. Yani şu an milli takım olduğum e, spor branşı senkronize milli takımı. Hı hı. Yani bireysel oluyor, ikili oluyor mesela. E, yani figure skating ve synchronized skating. Benim yaptığım şu an takım buz pateni, yani senkronize diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, o daha olimpiyatlarda değil. Olimpiyatlarda olması hakkında yani çok konuşmalar, iddialar çıktı. Bu sene kış olimpiyatlarında olacaktı. Ama bence bir tık kısıtlamalar falan getirmeleri gerekiyor. Yani olimpiyat komitesinde çok konuşuldu. Ama iki bin yirmi dörtte yani olacağını düşünüyorum ben.
iki bin yirmi dörtte olacağını.
Yani orada görüşürüz diyorum.
Sence o zaman güzel bir soru soracağım. Kadınların e, spordaki yeriyle ilgili hazır sporu yöneten kadınlarken sen de genç yaşta burada milli takım koçluğu elde etmişken böyle bir başarı.
Evet. Evet.
A, ne düşünüyorsun yani Türkiye'de kadına verilen değer sporda sence nasıl?
Bir tek Türkiye'de mi yoksa kıyaslama yapabilir miyim?
Bir de kıyaslama da yap tabii, senden isteriz.
Yani Finlandiya'da çok değer veriyorlar. Yani orada eşitliğe çok değer veriyorlar. Türkiye'de e, kadınlara, spor yapan kadınlara gerçekten güvenim sonsuz. Ama daha çok yani imkan sunulması gerekiyor ve eşitlik olması gerekiyor. Yani maaş alma, mesela Finlandiya'da maaşta ayrıntılık yok. Yani erkek kadın neyse aynı şey yapıyorsa aynı maaş alıyor. Yani iş değişik olursa tabii ki belki daha değişik bir maaş alabilirsin.
Ayrım yok.
Ama yani aynı şey yapan erkek ve kadın, yani onda ayrımcılık yok.
Peki burada onu fark ettin mi? Burada biraz daha erkek egemen mi görüyorsun?
Evet. Evet, evet. O yüzden kadınlara çok destek olmak istiyorum ve bir şey yapabilirsem yani gerçekten her yerde, her yere spor e, imkanları sunmak istiyorum, her şey yapmak istiyorum sporla ilgili.
Peki o zaman sen başka teklifler de reklam falan alıyor musun hiç böyle işte reklam, oyunculuk bir şeyler, ajanslar? Öyle bir şeyler oluyor sanırım değil mi? Geldiği oldu mu hiç teklif?
Türkiye'de düşündüğüm şey bence okuduktan sonra bir şey yapabilirsin. Çünkü Türkiye'de bu e, type of business biraz değişik yani çalışıyor.
Bu, bu sektör diyorsun.
Evet, bu sektörde.
Hı hı.
O yüzden ben okuyarak bunu yapmayı tercih ederim.
Böyle sosyal medya üzerinden falan hani sporcuların aldığı tarz böyle işte sponsorluklar, reklamlar vesaire öyle şeyler alıyor musun? Ya da sosyal medyayı nasıl kullanıyorsun mesela?
Evet, evet. Ee, sosyal medyayı çok aktif kullanıyorum. Sponsor olarak da şu an milli takım voleybolun bir tane sponsoru var. Aksa Sigorta var.
Hı hı.
O şu an bize sigorta e, şey anlamında bize e, bir sponsorluk verdi.
Hı hı.
Red Bull bize sponsor olarak ürün desteği veriyor.
Hı hı.
Bir tane de şu an beklemekte yani. Bir tane büyük sponsor maliyet olarak yani maddi şekilde güzel şeyler katan var. Ama onu daha I'm not gonna reveal that right now.
Harika. Ha, bunu söylemeyeceksin şu an.
Evet.
<laughs> Evet, araya Melisa'nın İngilizceleriyle gerçekten ben hatta diyorum ki kelime bulamasın da Melisa'nın güzel aksanını duyalım.
Olursa söyleyeceğim.
Kelime bulamasın duası <laughs> ettiğim oldu yani.
Çok özür dilerim.
Yok gerçekten bence renk katıyor.
Bazen Türkçe'de çok zorlanıyorum.
Hatta senden ben birazdan veda etmeden böyle üç dört dilde veda isteyeceğim. İzleyicilerimize de farklı olur böylece. Senin beğeni düzeyinden böyle bir en azından e, bir çıtayı yükseltip sana şey demeni istiyorum. Hani şu beğeni gelsin. Çünkü bu sonra sonra izlenecek program sürekli.
Fince mi diyeyim?
E, kapanırken öyle bir şey. Peki, peki kendini son olarak bir, bir iki sorum. Güçlü bir kadın olarak görüyor musun kendini?
Ee, evet, güçlü bir kadın olarak gerçekten görüyorum.
Spor alanında da her alanda da.
on bir senedir e, bu sporu gerçekten güçlü ve aktif olarak yaptım. Finlandiya'dan geldikten sonra burada bir yarışmacı olarak sporcu disiplinim yok. Çünkü koçluk yapıyorum. Ama yani Finlandiya'da yaşarken gerçekten vardı.
Koçluk, e, nereden koçluk aklına geldi özellikle? Hani koçluk nasıl sana denk böyle bir şey yapmaya karar verdin?
Koçluk, e, çok önceden denk geldiğim eski milli takım antrenörü vardı. Yani Fransa'da çok böyle çeşitli çeşitli uluslararası yarışmalar vardı. Onlarla karşılaşıyordum. Ben diyorum ki aa Team Turkey falan var. Yani hiç görmemiştim çünkü Türkiye'nin böyle bir spor yapacağını. Yani gördüğümde böyle şok oluyordum. Bakıyordum yani gerçekten Türkiye'de milli takım senkronize falan. E, French Cup diyorlar ona.
Hı hı.
Fransa'da çok büyük yarışma yapıyorlar. Dünyadan yani çoğu takımlar geliyor. Orada ilk kez karşılaşmıştım.
Aa.
iki bin on ikiydi falan. Ondan sonra hep karşılaşmaya başladım. Onların da benim yani ben aklımdaydım. Ve Finlandiya'da yetişmiş olarak ve bu sporu experience olarak yaptım ya.
Hı hı.
Türkiye'ye geldiğimde de yani onlara bir şey Finlandiya'dan katacağım mı diye düşünerek ben de geldim. Kendime de gayet güveniyorum. Ne kadar genç olsam da.
Çok güzel. Asıl bence bu konuda da daha da güvenmen gerekiyor. Çok da öncü oluyorsun ayrıca. İsteyenlere böyle moral ve hatta motive. Ayrıca bunu düşünmeyenlere de katıyorsundur belki. Hatta birkaç tane böyle film gördük, dizi sana bahsettim.
Aa, evet, evet.
Hani bu konuda da bence ilerlemiş, Ve hatta e, kadınların, kızların da böyle dikkatini daha da çekmeye başlayacak. Sanki ilerleyecek de. Belki Türkiye'deki öncüsü de sen olursun. Kim bilir. O zaman Melisa senden ben şöyle bir iki dilde e, veda alayım.
Kim bilir.
Hatta son olarak şunu soralım. Öyle seni bırakmak <laughs> istemedim. Son olarak diyelim ki e, gençlere, sporculara vermek istediğin, kadın sporculara özellikle mesajın var mı kapanırken? Ne, ne dilemek, ne demek istersin?
Kendinize güvenin.
Bu arada zorluklarla karşılaştığımı bir de bu sporda ve hani hayatında Türkiye, hani onlara da belki minik bir böyle küçük bir hikayen vardır. Bize bir şey paylaşırsın kapanmadan önce bize.
Yani normalde sporcular bıraktığında kişiliğini çok kaybetmiş olan hisseden var. Bu Türkiye'de oluyor mu bilmiyorum.
Hı hı. Sporu bıraktığında mı?
Ama evet, sporu bıraktığında çünkü bütün hayat, hayat yani yaşam tarzın o spor olmuş oluyor. O yüzden o bıraktığında hiçbir şey kalmamış gibi hissediyorsun. O yüzden onu bıraktığında asla yani spora yani tamamen finish yapmayın. Onu tamamen bitirmeyin. Yani her zaman devam ettirin. Ne kadar o profesyonel şekilde yani bitişle karşılaşsa bile. Ve her zaman kendinize güvenin. Ee, her şey sonunda olacak yani hard work brings the results yani.
Evet, e, yine <laughs> bir göz dolması karşılıklı mı yaşadık?
Translate ediyoruz.
Lütfen.
Çevirmenimiz Nazlıcan Hanım.
<laughs> Okey, o zaman e, senden biz üç dilde, dört dilde ne kadar da biliyorsan veda almadan ben ediyorum, senle kapatıyoruz, tamam mı?
Okay.
Sporu Yöneten Kadınlar programımızın sonuna geldik. Çok güzel, çok şeker, aynı zamanda da bizi motive edecek bir misafirimiz vardı bugün. Kanalımızı lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. E, Melisa'dan ben e, uluslararası <laughs> bir veda için ona bırakıyorum. Sana teşekkür edip birkaç dilde vedanı edip kapatabiliriz. <laughs>
Thank you very much. See you soon again, hopefully. Ee, görüşürüz. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim buraya gelebildiğim için.
Fince.
Moi moi.
<laughs> Hoşça kalın.